Bir çekerim şöyle.
Değerli dostlar, arkadaşlar, İran gezimize Şiraz'da devam ediyoruz.
Şuradan çekelim. Excuse me, excuse me.
Şiraz'ın en önemli eserlerinden Nasır Al-Mülk Camii'ni bugün sizlerle birlikte gezelim. Pembe çinili iç dekoru nedeniyle Pembe Cami olarak bilinen Nasır Al-Mülk Camii, şehirdeki en güzel yapılardan biridir. Kaçar Hanedanlığı döneminin eseri olan cami, Kaçar Hanedanı Nasır Al-Mülk'ün emriyle bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz seksen sekiz yılları arasında yapılmış. Beş iç bükeyli dizayn ve gök kuşağı gibi renkli vitraylarıyla tüm İran'ın en güzel camilerinden. Eğer güneş ışığının vitraylarda yaptığı görsel şöleni görüntülemek, fotoğrafını çekmek istiyorsanız buraya sabahtan erkenden gelmeniz gerekiyor. Öğleden sonraya kaldığınızda e, maalesef bunu tam e, göremiyorsunuz. Muhteşem işlemeler. Nasır Ülk Camii, Şiraz.